Herkese merhabalar. Ören Hanım Göç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Oldukça güzel, kullanışlı bir lif modeli çalışması yapacağız birlikte. E, oldukça basit, e, çok pratik. Hemen e, biten e, bir saatte 3-4 tane yapabileceğiniz bir model. E, umarım sizler de beğenir. Benimle birlikte örersiniz. İki rengim var. Beyaz ve yeşil rengim. Siz yeşil yerine dilediğiniz rengi tercih edebilirsiniz iki katlı lif, ipim arkadaşlar e, kartopu ve e, bonbon kristal e, Sizlerde e, tığ numaramı da söyleyeyim Şu şekilde 6 1.40 milimetre liflerinizde 2 numaradan 8 numaraya kadar tığ tercih yapabilirsiniz veya o yatkın olan herhangi bir tığ da olabilir fark etmiyor modelime geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup Videolarıma beğeni yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Sizlerin desteklerinizi e, arkamda görmek beni daha motive edip e, daha güzel mod e, modeller çıkarmama sebep olacaktır. O yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, beyaz renk ipimle başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum birinci zincirimi batarak bir yuvarlak elde ediyorum bu şekilde bir zincir ilmeğimi uzattım buraya bir fıstık yapıyorum kapattım tekrar bir zincir ilmeğimi uzattım üzerine bir fıstık kapatmıyorum dibine iniyorum bir fıstık yapıyorum ikisini birlikte topladım Bir zincir tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. kapatmıyorum dibine bir fıstık ikisini birlikte topladım Evet arkadaşlar bu şekilde bu yatay fıstıklarımız 7 tane olasıya kadar devam edelim. Evet arkadaşlar 3 6 7 tane fıstığım oluştu. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Fıstık. Bunu halkanın içerisine batmayacağız arkadaşlar. Kapattım. Buraya ilk başladığım fıstığın başına sabitledim. Bir zincir çektim. Bu fıstığımla birlikte 3 6 8 tane fıstığımız oldu. Evet arkadaşlar birinci sırayı tamamlamış olduk ikinci sıraya geçiyorum bir fıstık yapıyorum kapattım bir zincir tepe noktasına bir fıstık bunu kapatmıyorum dibine iniyorum tekrar dibine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Tipi noktasına geldik. Tekrar bir fıstık. Başını doluyorum. Buraya dibine değil. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Buraya bir fıstık yaptım. İkisini birlikte topladım. Burada bir kutumuz oluştu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Tekrar dibine batıyorum. Dibine de bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir bir sonraki dibine değil arkadaşlar bir sonraki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum ikisini birlikte topladım nasıl ilerliyor modelimiz gördüğünüz gibi bir V şeklindeki sıramız bir kutu bir V bir kutu bir dibine batıyoruz bir fıstık toplayıp daha sonra bir fıstık yapıp bir ileriye bir fıstık yapıyoruz dibine bir fıstık yapıp bir sonraki fıstık arasında şeklinde bir kutucuk bir V şeklinde bu sıramızda böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar dibine. tekrar tepe noktasına V şeklini verdik. Şimdi kutu tek kutuya geçiyoruz bir ileriye. Bir kutu bir V şeklini vererek bu sıramızı da tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar sıra sonuna geldim gördüğünüz gibi bir V şeklini verdim bir kutu bir V bir kutu bu şekilde sıra sona geldim en son V şeklindeyiz buraya bir fıstık yapıyorum bitiş kısımlarımız hep bu şekilde olacak arkadaşlar bir fıstık yapıp kapatacağız daha sonra ilk fıstığımızın başına sabitleyeceğiz bir zincir bu şekilde güzel durmadı Şu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitleyelim. Bu şekilde arkadaşlar yine bir fıstık yapacağız. Bunu kapattım. 3. Üçüncü sıradayız. 3. Üçüncü sıraya geldik. Tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Yine tekrar kutu şeklini veriyoruz. Bir ileriye. İkisini birlikte topladım. bir zincir tekrar tepe noktasına bir alt sırada nasıl yapmışsak aynı şekilde ilerliyoruz arkadaşlar dibine bir ikisini birlikte topladım sonra tekrar tepe noktasına bir tekrar kutu şeklini veriyoruz ileriye bir bir dibine bir ileriye arkadaşlar alt nasıl yapmışsak aynısı da hiçbir farklı işlem yok bu sıramızda yine sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım Evet arkadaşlar sıranın sonuna geldim üçüncü sıramızda tamamlamış oluyoruz 1, 2, bu 3. sıramız oluyor yine en sonda kutumuzu yapmış oluyoruz bir fıstık yapıp kapatıyoruz daha önceki sıralardaki gibi daha sonra buraya ilk yaptığım fıstığın tepe noktasına sabitliyorduk yine o şekilde yaptık bu geçiş kısımlarımız buralar beyaz renk ipimiz işimiz bitiyor iki zincir çektim ipimizi kesiyoruz marullanma olması normal model bu şekilde arkadaşlar marullanıyor demeyin yani marullanması gerekiyor modelin. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Siz hangi renk ipinizi örmek istiyorsanız o renk ipinizi alın. Ben yeşil renk ipimle aldım arkadaşlar. İstediğiniz renkleri örebilirsiniz. Yine ipimi kırdığım yere sabitliyorum. Buraya bir fıstık yapıyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyorum. bir fıstık yaptım kapattım bir zincir tepe noktasına bir dibine bir fıstık ikisini birlikte topladım bir zincir tekrar bir fıstık tepe noktasına bir sonraki fıstık arasına bir fıstık yine kutu şeklimizi verdik dediğim gibi arkadaşlar az sıralarda nasıl yapmışsak yine aynı şekilde devam edeceğiz iki sıra bu şekilde tamamlayalım buraya gelirim yine bir fıstık yapıp buraya sabitleyelim sonra aynı şekilde bu sırayı nasıl yapmışsak aynı şekilde bir üst sırayı da yapalım tekrar görüşelim Evet arkadaşlar ikinci yeşil sıramı da tamamladım. Bu şekilde sıranın sonuna geldim. Tekrar göstermek istedim. Burada bir fıstık yapıyorum. Alt sıralarda olduğu gibi kapattım. Hemen buraya ilk yaptığım fıstığın başına sabitledim. Bu renk ipimi de kesiyorum arkadaşlar. Tekrar beyaz renk ipimi alacağım. Kaç sıramız oldu? 1 2 3 4 5 sıramız oldu arkadaşlar. Ortayı da sayarsak bu şekilde modelimiz yavaş yavaş son şeklini alıyor. Tekrardan beyaz renk ipimi alacağım. Yine aynı şekilde devam edeceğiz ama ben yine göstermek istiyorum ilk sıralarda olduğu gibi ilk baş kısımlarını tekrar ipimi kırdığım yere sabitliyorum modelimizin sonuna geliyoruz bir sap kısmı kalıyor bu sıradan sonra arkadaşlar yine buraya hemen bir fıstık yapıyorum. kapattım tepe noktasına bir tekrar dibine ikisini birlikte topladım yine bir zincir tekrar tepe noktasına bir kapatmıyorum bir ileriye bir fıstık birlikte topladım yine dediğim gibi aynı şekilde bir V şeklini veriyoruz bir kutu alt sıralarda yaptığımız gibi aynı şekilde yapacağız modelimiz tamamlanıyor Arkadaşlar bu şekilde ee, bu şekilde yapalım tekrardan sap kısmına geçelim Evet arkadaşlar modelimizin beyaz kısmını da döndüm bu şekilde Modelimiz tamamlandı sayılır. Bu şekilde bir sap kısmı kaldı. Ben sonunda birleştirmeyi tekrar göstermek istedim. Sonuna geldim. Buraya bir fıstık yapıyorum yine. Kapattım. Hemen yine buraya ilk yaptığım fıstığa sabitledim. 1-2 zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi sap kısmına geçeceğiz. Modelimiz bu şekilde oldukça güzel oldu. Ben de ilk defa sizlerle ördüm. Çok da beğendim arkadaşlar. Şimdi sap kısmına geçiyoruz. Tekrar yeşil renk ipimi aldım. Tam orta kısmı şu aradan de göstereyim. Geçiyorum. 1 2 tane zincir çekelim sağlam olsun. Başını doladım buraya bir fıstık. 4 dolu mala yapalım arkadaşlar. Sap kısmımız sağlam olsun. Kapattım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. kapattım. Bir zincir tekrar tepe noktasına bir. Bu şekilde 10 tane üst üste fıstık yapalım arkadaşlar. Eğer siz sap kısmında daha uzun olmasını isterseniz 10 değil daha fazla fıstık da yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar 10 tane fıstığımı yaptım hemen karşı noktasına buraya sabitliyorum bir iki tane zincir çektim ipimi keseceğim bu şekilde arkadaşlar modelimizi tamamlamış olduk Evet arkadaşlar bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Çok değişik farklı bir model. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. Oldukça da kolay yapması. Şu şekilde göstereyim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden tekrar ricam. Kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki model anlatımında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.